Delerim, kalbur alır toprağını elerim aman aman, elerim aman aman, dumanlı dağlar. Kalbur alır toprağını elerim aman aman, elerim aman aman, dumanlı dağlar.
Bodrum Yörük Obaları Derneği 5. Geleneksel Kültür ve Sanat Festivali kapsamında Yalıkavak Geriş Mahallesi'nde unutulmaya yüz tutmuş Yörük geleneklerini yaşatmak ve yeni nesillere aktarmak için anlamlı bir etkinliğe imza attı. Festival alanında kurulan çadırlar arasında gezen ziyaretçiler Yörüklerin zengin kültürünü birebir deneyimleme fırsatını buluyor. El emeği, göz nuru, işlemeler meydanda saçıldı. Renkli kıyafetler, geleneksel müzikler ve halk oyunlarıyla Yörük kültürü adeta yeniden hayat buluyor değerli izleyenler. Tak takıştır haydi festivale sloganıyla hem yöre halkından hem de yerli yabancı turistlerden büyük ilgi görüyor.
Biz de Milas Yörük Obaları Kültür Derneği olarak Bodrumlu Yörük kardeşlerimizin ateşine biz de katkı sağlamak için buraya teşrif ettik. Dedikleri gibi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün gidin Toroslara bakın, çıkın oraya, orada Yörük ateşi görürseniz bilin ki bu memleketi kimse bölemez dediği gibi biz onun yolunda gidiyoruz. Biz de bu Yörük kardeşlerimizle beraber buraya teşrif ettik. Gördüğümüz gibi işte her yöreden, her Yörük kardeşlerimizin birleşmesiyle böyle bir güzellik yaşandı. Biz de bu güzellik içindeyiz inşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Ben de Milas Yörük Obaları Kültür Derneği Halk Oyunlarından sorumlu Başkan Yardımcısı Ayşe Tavaslı. Başkanımızın çok önemli bir işi çıktığı için o gelemedi. Fakat biz de sandıklarımızı açtık, taktık, takıştırdık. Perihan Başkanımızın etkinliğine koştuk geldik. Hep beraber kocaman bir ekip olaraktan. İyi seyirler diliyoruz herkese. Tüm Yörük camiasına selamlar gönderiyoruz.
Evet, biz bunu keçileri sağıyoruz, sütünü pişiriyoruz, yoğurt yapıyoruz. Ondan sonra böyle ayran yapıyoruz, yağını alıyoruz. Şu durumda yağlı millete ikram ediyoruz müşteriler.
Keçi sütü dediniz.
Keçi sütünden, evet. Bu keçi erkeş derisinden deridir. Tuluk, ayran tuluğu böyle. Bunun terbiyesi çoktur yani. Sakızlıktan olur, deve çam kabuğundan olur. Hani çok terbiye yapılmayınca olmaz yani. Hani böyle rastgele olmaz. Yaptığımız şeyler böyledir yani.
Kalbur alır toprağını elerim aman aman, elerim aman aman, dumanlı dağlar. Kalbur alır toprağını elerim aman aman, elerim aman aman, dumanlı dağlar.